Bugünkü pratiğinize hoş geldiniz. Rahat bir bağdaşa gelin. Eller dizlerin üzerinde. Dilerseniz gözlerinizi kapatın. Omurga uzun. Nefesler burundan ve doğal. Aldığınız nefesle kolları gökyüzüne doğru gönderin. Parmakları birleştirip avuç içlerinizi yukarıya doğru döndürün. Omuzlar kulaklardan uzak. Kollar uzun. Kalçalar yere köklü. Şimdi elleri dizlere yerleştirin. Ellerinizi arkada birleştirin ve belinizin sağ tarafına doğru getirin. Sırt geniş. Nefes alın, nefes verin, eller dizlerin üzerinde. Elleri bir kez daha arkada birleştirdikten sonra şimdi belinizin sol tarafına doğru getirin. Sol dirseği geriye doğru uzatmaya devam edin. Burundan nefes alın. Nefes verin, elleri çözün, dizlere yerleştirin. Şimdi sol el yere, sağ kolu başınızın üzerinden ileriye doğru uzatın. Sağ omuz kulaktan uzak, sırt geniş, bakışlar yukarıya doğru. Nefes alın, ortaya gelin. Burada nefes verin ve diğer taraf için şimdi sağ eli yere getirip sol kolu başınızın üzerinden ileriye doğru uzatın. Göğüs kafesinizi yukarıya doğru açın. Bir nefes daha alın. Nefes verin ortaya, eller dizlerin üzerine.